2004 yılından bu yana Anadolu iş dünyasının nabzını başarıyla tutan bu organizasyonu
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Anadolu 500 ödül törenine video mesaj gönderdi. Enflasyonun öncelikli gündem maddesi olduğuna dikkati çeken Bakan Nebati, enflasyonla mücadeleye yönelik canla başla çalıştıklarını kaydetti.
gerek gıda ve emtia fiyatlarındaki küresel artışların, gerekse tedarik zincirindeki aksamaların etkisiyle tüm dünya önemli bir enflasyon sorunuyla karşı karşıya kalmış durumda. ABD ve Avrupa'da son 40 yılın en yüksek enflasyon oranlarına şahit oluyoruz. Bu gelişmeleri yakinen takip ediyoruz. Ülkemizde de enflasyon öncelikli gündem net olarak bizim önceliğimiz ve maddemizdir. Fiyat istikrarına büyük önem veriyor ve enflasyonla mücadeleye yönelik canla başla çalışıyoruz. Nedensizce artan fiyatlara, stokçuluğa, fırsatçılığa izin vermeyeceğiz. Enflasyonla mücadele timlerimiz sahada görevlerini yapıyor. Fiyatları suni olarak şişirenlere tolerans göstermeyeceğiz. Enflasyonu devlet, millet ve iş dünyamızla işbirliği içinde hep beraber yeneceğiz. Bu çerçevede biz tüm kurumlarımızla, fiyat istikrarı ve finansal istikrar komitelerimizle 7/24 seferber olmuş durumdayız.
Yaşanan krizleri kalıcı şekilde çözmek amacıyla Türkiye ekonomi modeli tasarladıklarını hatırlatan Bakan Nebati detayları aktardı.
Hepiniz hatırlarsınız. Geçmişte kronik hale gelmiş cari açıklardan, bu açıkların finansmanının sıcak parayla yapılmasından ve sermaye akışlarının kesilmesiyle girilen krizlerden ülke olarak çok çektik. Bu sorunları kalıcı şekilde çözmek amacıyla Türkiye ekonomi modelini tasarladık. Bu model makroekonomik istikrarı, finansal istikrarı ve fiyat istikrarını tesis edecek en sağlıklı çözümdür. Modelimizi uygulamaya yakın zamanda başlamamıza rağmen meyvelerini şimdiden almaya başladık. Sanayimizin gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı önemli bir artış eğilimine girdi. Büyümede, istihdamda, ihracatta hamdolsun oldukça iyi gidiyoruz. Tüm kurumlarımızla koordinasyon için gece gündüz demeden ülkemiz için, vatandaşlarımızın refahı için çalışıyoruz.